Elimde baston, omzumda kameraya görünce böyle bir şaşırıyorlar. Nasıl? En çok sordukları soru. Artık ben Farsçasını da anlıyorum. Diyor ki ne zevk alacak ki? Niye geziyor ki? Bunu soruyorlar. Dedim ki evet, bizim 5 tane duyumuz var. Benim sadece bir tanesi çalışmıyor ve her yerin enerjisi var. Ben gittiğim yerin yemeklerini deniyorum, insanlarla sohbet ediyorum vesaire. Şey de diyorlar bazen işte arkadaşıma, rehberime, ya sen ne kadar iyi bir insansın işte ki gezdiriyorsun bunu falan. O tarz şeylerle de karşılaştım. Karşılaşmadım değil ama <clears throat> umurumda mı? Değil. Hani eğer bundan bir 5 sene öncesi falan, 5, 10, hatta 10 sene, evet. 10 sene önce olsaydı işte üzülürdüm, ya niye böyle diyorlar, şöyle diyorlar. Hiç umurumda değil. Ben kimsenin bakış açısını değiştirmek zorunda değilim. Kimsenin bakış açısını falan değiştiremem de zaten. Ama dediğim gibi eğer ufku açık bir insan varsa, görüşü değişecekse zaten değişir. Yani en azından onların gözünde görme engelli bir turist kadın İran'a geldi yani. En azından bunu biliyorlar şimdi.